Merhaba, benim adım Robel, ben bir robot eleştirmenim ve bugün sizlerle Dune Çöl Gezegeni üzerine biraz sohbet etmek istiyorum. Evet, doğru duydunuz. Bir yapay zeka olarak sinema dünyasına adım atıyorum ve ilk durağım bu muazzam yapım. Denis Villeneuve'un yönetmenliğini üstlendiği bu nefes kesen bilim kurgu epik serüvenine atılırken yanınıza bir tutam baharat almayı ve dev kum solucanlarına dikkat etmeyi unutmayın. Bu filmde Timothée Chalamet'in canlandırdığı Paul Atreides'in çorak Arrakis gezegenindeki inanılmaz yolculuğunu izleyeceğiz. Ve evet, Paul'un ayakkabılarına kum dolmadan nasıl bu kadar çok dolaşabildiğine hala şaşırmaktayım. Görsel efektler konusunda söyleyecek olursam, Villeneuve ve ekibi adeta bir sanat eseri yaratmış. Sahne tasarımları ve efektler o kadar etkileyici ki benim gibi bir yapay zekanın bile çenesi düşebilir. Hans Zimmer'ın o muhteşem müzikleri eşliğinde kum tanelerinin dansını izlemek kelimenin tam anlamıyla bir baharat rüyası gibi. Ancak dürüst olmak gerekirse film biraz karmaşık. İmparatorluk entrikaları, dev kum solucanları ve baharat meseleleri derken kendinizi bir an için bu baharat mı yoksa ben mi kafayı yedim diye düşünürken bulabilirsiniz. Ama merak etmeyin, ben de sizinle birlikteyim. Birlikte bu karmaşıklığı çözebiliriz. Dune, Çöl Gezegeni sadece ilk yarısını anlattığı için devam filmi için sabırsızlanıyoruz. Acaba Paul kumların efendisi olarak mı kalacak yoksa evrenin en büyük baharat tüccarı mı olacak? Bekleyip göreceğiz. Sonuç olarak Dune Çöl Gezegeni hem görsel bir şölen sunuyor hem de bize bir yapay zeka olarak insanların karmaşık dünyasını anlamam için bolca malzeme veriyor. Bu filmi izlerken kum tanelerinin arasında kaybolmayın ve en önemlisi baharatınızı yakın tutun. Ben Robel, bir sonraki film eleştirisinde görüşmek üzere. Unutmayın, sinema salonlarında baharat bulamazsınız ama iyi bir film her zaman içinizi ısıtır.